Evet, kaldığımız videodan Devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Direkt yağmurda ıslandık.
Berke kışkırtma.
Evet, şimdi odasına gideceğiz.
Hadi gelin.
Merdivenden çıkalım.
Dışarıda ıslandık videosu olan yarım videosu.
Evet, ikinci bölümü bu.
Arkadaşlar evde hiç kimse yok. İkinci vlog.
İkinci blok.
Şu an evde hiç kimse yok.
Evde kimse yok yani. O kadar kısıtlı yapacağız.
Kimse yok. O yüzden Berke kışkırtma.
<laughs> Berk'in odasında. Yok şimdi.
Şu an saat kaç bakalım? 10.
Direkt böyle arkadaşlar onun saati.
Arkadaşlar bakın. Saat 12 olacak.
Bekle, göremiyorlar.
Görüyorsunuz. Bakın. Saat 12 olacak.
Onun böyle az kaldı.
Saat 12'de Berk geliyor.
Evet.
İlk başta ışığını açtığında.
Ama işi açtığında direkt kırmızı olacak.
Evet.
Onu da orada biz de saklanacağız. O zaman Berk geldiğinde biz 3.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
bloku açacağız. Geri geldiği gibi ona kışkırtma yapacağız.
Arkadaşlar. Oy dur.
Odasında saklanacağız.
Evet. Bakın arkadaşlar açtığı gibi kırmızıyı bulacak.
Tamam ama 3. blokta bu ikinci blok şimdi yaptığımız ikinci blok.
Açtığımızda kırmızı.
Şimdi üçüncüyü yapacağız ama işte like abone olmayı unutmayın ve şimdi vuş.
O olmadı. Eleme. Eleme bir daha.
Şimdi bak şeyi ayarlıyorlar.
Ver ben.
Ceren bir susun ya kimse.
Arkadaşlar şu odasının ışığını açtığı zaman ışıkları da buradan kaydedeceğiz ve bir yere saklanmalıyız.
O da bunun altına ya bir de bunun arkasına.
Yere. Ha ben
Şuraya arkasına oluyor. Bunun arkasında tam oluyor.
Tamam.
Beşiktaşlı o. Ben Galatasaray, sen.
Galatasaray.
Sen.
Galatasaray.
Biz üçümüz Galatasaray, o Beşiktaş yani.
Ama o Beşiktaşlı oldu.
Ama işte Beşiktaş olduğunu bilmiyordu yani. Beşiktaş güzel değil yani ama Galatasaray en iyisi. Ve şimdi benim telefonuma baksanıza, güzel mi?
Tamam. Burada ne var?
Burası neresi ya? Onun ne saklıyor orada? Onun anahtarı da direkt şurada. Onun kışkırtma ama o dedi ki bize odama girmeyin dedi.
O yok. Burası neresi?
Değil mi? Onun odasına girmememizi yasaklamıştı. Yani onun odasına yasaklamıştı odasına girmeyi. Ama biz sessiz sessiz girdik.
Ama biz
Sizin için tek. Ya yani şimdi bize kızacak mı bilmem. İşte şimdi bakıyorlar bunlar ne yapıyorsun?
burada saklanabiliriz. Evet. Burada saklanacağız. Evet.
Ama içeride kilitlenerek.
Doğru. Doğru ama ona söyle kalsın, kapıyı açsam. Yok yok. Kışkırtmayı.
Kışkırtma çok kötü olur sonra. Şunu açalım.
Aa, hayır açma. Hayır açma. Arkadaşlar.
Ceren neden açmayayım yani?
Ya açarsa ışığımız yaptık ya. 2 3 kere açınca beyaz oluyor.
Arkadaşlar. Son 19 dakika onun için hemen bir yer bulmalıyız.
Evet.
Biz bulmamız lazım.
Ve kışkırtmalarımızı da yapmadık. Mesela kışkırtmak için
Bunu bunun altına koyacağım terliği.
Evet, şu terliğini altına koyacağız.
Evet. Bunu da böyle koyacağım şöyle.
Şöyle. Ve benim güzel olduğum için
Arkadaşlar kışkırtma o da bütün eşya.
yani
Bekle arkadaşlar, bütün eşyalarını saklayacağız. Evet böyle daha iyi olur. Söyle. O kim eşyalarını aldı? Şu an nereye saklayacağız?
onun saat 19 şeye geçiyor.
Buraya saklayacağız.
Tamam.
Burada
Onun bilgisayar koyacağı yerine bakalım.
arkadaşlar şu an her şeyi saklayacağız.
Her şeyi saklıyorlar.
Hayır, her şey değil.
Ona değil, ona değil. O ona benim.
Ama suyunu saklayacağız.
Suyunu saklama.
Suyunu salıyor.
Niye?
Hasta çocuk hasta değil. Çocuk bazen yatarken içiyor çocuk.
He saklayıp zaten geri vereceğiz. Sadece kışkırtma.
Belki çocuğun boğazında bir şey kalacak.
Bunu. Evet arkadaşlar. Aa bunu.
Hayır, onun içinde para var lan.
Daha saklayacağız.
İçinde para var düşer. Bunların ikisini de ellemeyin.
Bunu. Böyle kışkırtma yapamayız yani. O zaman böyle kışkırtma olamaz. Kışkırtmayı daha çok yapmalıyız. Aa bildim. Ayhan'ın çantasını yatağın altına.
O benim ya.
Bekleyin gelin yatağın altında saklanalım.
Emre'nin o.
Evet arkadaşlar hadi gelin yatağın altında saklanacağız.
Nasıl sıkacağız onu?
Şimdi
Gireceğiz. Girmeye çalış. Ben girerim.
ben de girerim.
Ama
Eliş!
çıktığım <laughs> zaman yardım edeceksiniz. Ama saat kaç ki?
Bunlar yatağın altına giriyor, ben de.
Ezel onu getir. Çünkü saat kaç olduğuna bakalım diye.
Bunları.
Buradan bakarız. Ayhan biraz Emre bize söyler.
Bekle.
10 dakikalık hani ben burada saklanacağım, sizi göremeyecekler.
Ay
Çok korkunç. Çok korkunç. Yapamıyorum.
Tut şunu ben.
Ceren bir dursana ya.
Arkadaşlar ben girdim.
Şu an ben bunu çekiyorum.
Arkadaşlar. Ceren direkt yanımda doğdu.
Ben de direkt
Hayır kalkamıyorum.
bekle bunu
Sıkışmıştım.
Yardım edin.
arkadaşlar.
Kalk.
Yok.
Ya.
Ben bu saat değil. Şu
Anlar. Anlar.
Tamam. Cimon Galatasaray.
çünkü Ezhel bir şey gelmiyor.
Ana.
Kameraya saklamıyoruz bu arada. Hep kameraya saklarlar onlar.
Evet arkadaşlar gelin kamerayı özür konuşamayız. Hadi saklayacağız.
Bekle ben saklayayım da.
Ya da saklamayın. Hadi hepsini.
Ya oğlum bunlar saklamak istiyorlar.
Ha saklama saklama lütfen.
Şuraya.
Ya bak.
Direkt bekleyin şöyle.
Arkadaşlar bak saklayacağız ama öteki telefonu alıp ondan yapacağız. Şimdi böyle görer. Belli olur arkadaşlar.
Ya yok saklamayak lütfen ya. Videoyu silerim ha.
Tamam yani.
Evet saklamayalım. Belki video durar biz de devam ederek o zaman bütün evimiz boşa gider.
Ah, direkt ben anladım nereye olduğumuzu.
Ne?
Direkt o geldiğinde çantasını nereye koyuyor?
Aşağıya.
Sonra üste mi geliyor? Ben şuraya geleceğim.
Yok direkt gelmiyor ki buraya.
Direkt nereye gidiyor? Allah.
Hadi arkadaşlar saklandı şu an. Ben saklanıyorum.
Oğlum.
Ben buradayım. Seni görürüm.
Çünkü 15 dakika sonra geliyor. Çünkü iskeletle geldiği için hızlı geldi.
Oğlum çok korkunç. <laughs> Ceren'e baksanıza.
Ceren değil Elis. Ben de buradayım arkadaşlar.
Ceren.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Elis o yatağın altına girdi. Lan korkunç. Allah.
Bay bay.
Şimdi 10 dakika olduğu gibi 3. bloku çekeceğiz. Tamam mı?
Arkadaşlar ben buradayım. Bir bakın.
Ben buradayım.
Bakın orada. Şimdi 3. bloku geçtiğimizde aynı yerde yerinizde kalacağız. Tamam mı?
Arkadaşlar çıkamıyorum.
10 dakika olduğunda direkt. Tamam mı? Onu da sonra YouTube'a yükleyeceğiz. Like de abone olmayı unutmayın.
Asla.
Asla hep olun.
Ayhan orada gözüküyorsun.
Çok ya, yoksa sizi çok severik. Hepimizden beraber Berk de çok sizi seviyor. Yorumlara da dikindi Emre Kırkçılarından nasıl olduğunu biz de yapalım diye. Biz şimdi bilmez ne yapacağımızı.
Emre değil.
Siz direkt bize yazın. Bu direkt şuradalar.
Şey, buraya oturma Ayhan.
Bunlar oradalar.
Ödümü patlattın ama.
Annesi geldi direkt.
Ödümü patlattın hemen
Annesi geldi.
14 dakika kapıyı kapatın
saklandım gördün.
Önümü benden de koparttı.
<laughs> Gördünüz mü hemen saklandım.
Ayhan başka yerde otur çünkü orada gözüküyorsun.
Ah, Allah.
14 dakika sonra.
Bas derken.
Oha hemen saklandım gördün mü?
Ha?
Hemen saklandım gördün mü?
14 dakika sonra geliyor.
10 dakika.
13 dakika sonra geliyor.
Ben şuraya geçeceğim o zaman. Eza bir çıkabilir misin?
Ha, ben burada mı?
Bilmeyiz.
Ah.
Gel bizim yanımıza. Cimbom Galatasaray.
Beşiktaş'ın beşiği.
Neyse. Böyle.
Like abone olmayı unutmayın.
Böyle.
10 dakika olduğu gibi 3. bloku çekeceğiz. Anladınız mı?
Hayır.
Evet.
Ama aynı yerde başlayacağız. Aynı videoda aynı yerde. Her şeyde bizim yorumlarda yazındığınızda şey yazın. Bizim blokta ismi ne biliyorsunuz mu? Yağmurda şey neydi ya? Yağmurda ıslandık.
Ha, dışarıda yağmurda ıslandık.
Evet işte onu ikinci blokunu iki koyacağız oraya. Sonra üçüncüyü de oraya koyacağız. Şimdi az kaldı. 10 saniye sonra kapatıyoruz.
Hadi.
Aynı yerde başlayacağız yani, değil mi Ceren?
Evet.
Hadi kapattım.